Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Windows on birde bulunan sağ tık özelliğini özelleştirme konusunu inceleyeceğiz. Şimdi sağ tıkladığımızda burada normalde bu menü çıkmıyor. Daha farklı bir menü çıkıyor. Bu şekle getirmek için ne yapmamız gerekiyor ona bakalım. Şurada hazır elimizde bulunan kodları komut satırını yönetici olarak başlatıp yazabiliriz. Ya da bunu manuel olarak elle yapabiliriz. Şuradan H K Current User Software Classes Class I D kısmına kadar geliyoruz sol taraftan. Class I D'ye geldiğimizde yeni bir tane anahtar oluştur diyoruz. Ve anahtarın ismini şu şekilde belirliyoruz. Anahtara bu ismi verdikten sonra bu anahtarın altına da InprocServer otuz iki isimli bir anahtar daha oluşturuyoruz. Şurada aratırsak daha kolay olacak. Buraya girdik. InprocServer bu şekilde. Class I D'nin içerisine şu dosyayı oluşturuyoruz. Bu dosyanın içine de InprocServer otuz ikiyi oluşturuyoruz. Bunu oluşturduktan sonra şurada default olarak bir değer var. İçi boş. Bu şekilde elle yapmak istediğimizde bu şekilde. Ya da komut satırını yönetici olarak çalıştırdığımızda bu kodu buraya ekliyoruz. Daha sonra görev yöneticisini başlatıp şuradan Explorer Exe isimli pencereyi işlemi sonlandır kısmından sonlandırdığımızda burada her şey gitti. Sadece açık pencerelerimiz kaldı. Yeni görev başlat deyip Explorer Exe'yi tekrar başlattığımızda sağ tık menümüz özelleşmiş olacak. Peki bunu nasıl eski haline getireceğiz? Şu alttaki kodu kopyalıyoruz. Komut satırına yapıştırıyoruz. Daha sonra buradan Explorer'ı sonlandırıp yeniden başlattığımızda eski haline geliyor. Windows on birin orijinal sağ tıkladığımızda çıkan penceresi. Üstteki komutu da tekrar komut satırına yapıştırdığımızda görev yöneticisinden Explorer'ı sonlandırıp yeniden başlattığımızda şu halihazırdaki menümüz geliyor. Sağ tık penceresini değiştirme konusu bu kadar arkadaşlar. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere.